Dikkat resmileşti. Nasıl dikkatinizi çekebildim değil mi? Elbette her zaman işe yarar. Facebook'ta böyle uzun uzun metinler var. Birkaçını hatırlatayım. Dikkat resmileşti diye başlayan, sonuna kadar kim okuyacak bilmiyorum diye başlayan, tamamını okuması sabır gerektiren ve genellikle dilimize kötü çevrilmiş metinler bunlar. Genellikle iyi niyetli ve zararsız görünen şeyler. Bu yüzden dünyada pek çok kişi de bunları kopyala yapıştır zihniyetiyle paylaşıyor. Peki bu metinlerin sözde amaçları ne? Gerçekten dostları olanları tanımak, kanserle savaşanlara destek olmak. Bu metnin sonunda bir de yönerge var, bitti yazmanız gerekiyormuş. Sosyal medyada kimlik hırsızlığını engellemek gibi. Sözde bir kanun maddesini sosyal medya sayfanızda paylaşınca hesapta kanunen adımıza yapılan paylaşımlardan muaf oluyormuşuz. Yok artık. Hakim amca diyor ki, yaz kızım, sanığın daha önce Facebook'ta kopyalayıp yapıştırdığı yazı dolayısıyla söz konusu suçtan beraatine. Şimdi de yeni moda şu. İletilerimizi hep aynı 25 kişi görüyormuş. Bu da kullandığımız sosyal medya uygulamasının yeni algoritmasından kaynaklanıyormuş. Sayfanızda gerçekten işe yarıyormuş diye başlayan bir metin paylaşıyorsunuz ve bu metin algoritmayı bypass ediyor. Yok deve. Eskiler hatırlatır. Bir zamanlar viral bir mektup vardı. Bu mektubu şu kadar kişiye gönderenler zengin oldu. Kimseye göndermeyenler feci şekilde öldü gibi. Bu dönem bu kopyala yapıştır metinlerinin bence bundan hiçbir farkı yok. Ve üzüldüğüm bu garip şeyi sorgulamadan yapanlar olgun, kariyer sahibi, yaşını başına almış insanlar. Ya kardeşim hiç mi okumuyorsunuz yazan metni? Size söyleneni sorgusuz sualsiz yapmadan önce bir düşünmüyor musunuz? Bunlar sanıldığı kadar masum şeyler değil. İnsanların zayıf yönünü suistimal eden sosyal deneyler. Biliyorlar ki bugün bu kopyala yapıştır ya da yorum yap komutunu sorgusuz uygulayacak kişiler yarın ülkeye zararı olacak dezenformasyonla çok daha büyük olaylarda kullanılabilirler. Olaya bir de bu yönden bakmak gerek. Kime güveneceğini bu yazıyı sonuna kadar okuyanlar, bu videoyu sonuna kadar izleyenler arasından anlayamazsın. Eğer bu saate kadar gerçek dostlarını tanıyamadıysan Facebook'tan da öğrenmesen olur. Tatlı rüyalar sevgili dostum.